Ve tekrar pazartesi günü Alanyaspor. Ee, evet, bütün odaklanmamız şimdi Alanyaspor üzerine. Pazartesiye kadar e, takımı iyi hazırlayıp o maça yüzde yüz çıkarmamız gerekiyor. Hem zihinsel anlamda hem fiziksel anlamda. En önemlisi bana göre zihinsel anlamda. E, fiziksel anlamda da doğru regenerasyonlar, doğru çalışma yapıp e, pazartesi akşamına en iyi şekilde çıkmamız gerekir. E, Thiam ve Macit'in durumu ciddi. Emrah da aynı şekilde. Onların sakatlık durumları ciddi. Taraftarımız Trabzon maçından sonra bizi havaalanında karşıladı. Teşekkür ediyoruz. Coşku, motivasyon. O da tabii Beşiktaş maçına da yansıdı. Ee, hem taraftar, hem şehrimiz, hem şehrin ileri gelenleri e, bence takıma sahip çıkmalı. Ciddi derecede sahip çıkmalı. Çünkü gelişmekte olan bir takım var. Bu gelişmeyi sadece sportif anlamda değil, ekonomik anlamda da doğru bir şekilde, orantılı bir şekilde devam ettirmek gerekiyor. Oyuncularımız iyi bir bütünlük sergilemeye çalışıyor. Sportif anlamda şehrimize bir şeyler vermeye çalışıyor. Tabii bunu da raptı zaptı almak gerekiyor. İlerisi için bir takım hayalleri kurmak için de sağlam temeller üzerinde durmak gerekiyor. Kırılgan, rüzgarlı, fırtınalı hallerde yıkıldığınızda gene aynı şeyleri yaşarsınız. Onun için e, bu konuda bir bütünleşme şart, birliktelik şart, yardımlaşma şart.
Ee, evet, benim için güzel bir geceydi gerçekten. Takım arkadaşlarımızla e, iyi bir mücadele örneği sergiledik. E, hocamızın bizden istediği taktiği, e, yapmamız gerekenleri sahaya e, yansıttık. Tabii güçlü bir rakipti kendi sahasında Beşiktaş. Onları orada elemek e, bizim için e, E, büyük bir motivasyon kaynağı oldu açıkçası. Hem kupada e, yolumuza devam ederken hem de ligdeki e, performansımız açısından bu bizi olumlu yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. İnşallah e, bu geleneğimizi sürdürmek istiyoruz. E, Alanyaspor da ligin e, pozitif futbol oynayan takımlarından bir tanesi. E, kendi saha ve seyircimiz önünde e, izleyenlere güzel bir futbol izlettirip e, içerideki performansımızı e, maçın sonunda galip e, taraf olarak üç puan alarak devam ettirmek istiyoruz.
Euh, bah, c'est une équipe qui nous a battus, on s'en rappelle encore. Ça...
Her şeyden evvel bizi mağlup etmiş bir rak- rakip bu. İlk maçta bunu hatırlıyoruz.
Donc euh, forcément là on va jouer à, à la maison, on va vouloir prendre notre revanche et, et c'est un match euh, qui, qui va être très important pour nous
Bizim için çok önemli bir maç ve evimizde oynayacağız. Bunu rövanş olarak görüyoruz ve kazanmak istiyoruz. Sıralamamız için de çok önemli bu.
et pour nos fans aussi.
Ee, aynı zamanda taraftarımız için de onlara armağan etmek için çok önemli bir maç.
Non, bah c'est, c'est, je pense que c'est une défaite qui leur a, qui leur a fait mal, tout autant qu'à nous.
Ee, biliyorsunuz ilk maçta e, canımız acımıştı. Kötü bir mağlubiyet almıştık. Onlar da bunu hatırlıyor.
Et, et là, on va vouloir vraiment, en espérant qu'ils seront, qu'ils seront au rendez-vous et qu'on va pouvoir prouver que, qu'on est dans une bonne dynamique et qu'on qu'on, qu'on peut rapporter des points.
Ee, onlara e, daha doğrusu taraftarımıza ihtiyacımız var. Onların, onları yanımızda görerek e, şu anda takımın içinde bulunduğu dinamizmi e, sahaya yansıtıp e, galip gelmek istiyoruz.